Spor dünyasında kameraya yakalanmış en komik ve en utanç verici anları merak ediyor musunuz? Eğer cevabınız evetse gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ama öncesinde videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza komik bir görüntüyle başlıyoruz. Beyzbol maçında sporcular birbirlerine girmiş. Buraya kadar her şey olağan seyrinde gidiyor. Fakat bir polis hemen önündeki kavgayı umursamadan sakince geçip gidiyor. Kadınlar arasında oynanan futbol maçındayız. Kale boş olmasına rağmen 3 futbolcu topu ağlarla buluşturamamışlar. Yok artık diyeceğiniz bir diğer görüntüde sıra. Formula 1 yarışçısı aracının içerisinde uyuyakalmış. Takım arkadaşları ise onu uyandırmaya çalışıyorlar. Yurt dışında oynanan futbol maçında atılan gol sonrası futbolcular komik ve biraz da utanç verici bir ana imza atmışlar. Novak Djokovic ile John Isner arasında oynanan ATP finalleri tenis maçını ailesiyle birlikte izleyen Cristiano Ronaldo bol boyla soyunmuş. Ancak sonuç pek istendiği gibi olmamış. Ronaldo'nun topu yakalama hamlesi ise ilk seferinde başarılı olmamış ve top sevgilisi Georgina Rodriguez'in kafasına gelmiş. Basketbolda ikili mücadeleler sıkça yaşanır ve genelde sporcular hakemi aldatmaya yönelik hareket yaparlar. Şimdi izleyeceğiniz görüntü de buna güzel bir örnek. Muhtemelen bu küçük ayrıntıyı birçok kişi fark etmemiştir. Genç, müzik aleti çalacağı yerde afiyetle hamburgerini yiyor. İşte izleyen herkesi gülme krizine sokan o anlar. Rotamızı go-kart yarışına çeviriyoruz. Yarışçılardan biri zamanında aracına binemeyince olanlar olmuş. Yeşil sahalarda futbolcuların birbirlerine yaptıkları faullere alışkınız. Fakat şimdi izleyeceğiniz görüntüde istemeden de olsa futbolcu hakeme sert bir faul yapmış. Sinirini kaskından çıkarmaya çalışan sporcu bunu yaptığına pişman olmuş. Çünkü kask bumerang gibi sporcunun yüzüne geri dönmüş.
Hokey maçları da ilginç anların sıkça yaşandığı bir yer. Şimdi izlediğiniz görüntüde de sürpriz bir an yaşanmış. Kenarda kendi halinde oturan basketbolcuya bakın neler olmuş. Takım arkadaşı bir anda eğilince sert top resmen yüzünde patlamış. Motosikletçi nedendir bilmiyoruz, yarışın ortasında kenarda duran motora binip yarışa o şekilde devam etmiş. Müsabaka öncesi kameraların karşısında birbirlerine meydan okuyan dövüşçülerden biri rakibine sıra dışı yoldan saldırmış. Elindeki sprey şişesinden bir şeyi rakibinin suratının ortasına sıkmış. Federer rakibinin attığı sert topla ne olduğunu şaşırmış. İşte ünlü tenisçi Federer'i afallatan o vuruş. NBA'de düzenlenen eğlenceli bir organizasyondayız. Adam oldukça havalı bir basket atmış. Bu basket sonrasındaysa kendisine has komik bir şekilde sevinmiş. Yine komik bir gol sevincinden bahsedeceğiz. Futbolcu attığı gol sonrası yaptığı hareketlerle rakip kaleciyi epey tahrik etmiş. Neyse ki kaleci sakinliğini korumayı başarmış. Futbolda boş kaleye atılamayan gollere alışkınız. Fakat şimdi hokeyde boş kaleye atılamayan golü izleyeceksiniz. Golü kaçıran sporcuysa hemen saha kenarına alınmış. Yok artık diyeceğiniz bir diğer görüntüde sıra. Beyzbolcu topu yakalamaya çalışırken tribünde oturan kadın taraftarın göğsüne dokunmuş. Otostop çeken motosiklet yarışçısı mı? Pistin ortasında kalan motosikletçi bitiş çizgisine gidebilmek için otostop çekmiş. Neyse ki bir yarışçı durup motosikletçiyi motoruna almış. Masa tenisi maçları her zaman hızlı ve seri geçer. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde yer alan sporcular da hızlarından birbirlerine çarpmışlar. Hokey maçında rekabetin kızıştığı bir andayız. Yedek kulübesindeki iki rakip sporcu birbirleriyle bakın nasıl tartışmışlar. Videomuza bir fotoğrafla ara veriyoruz. Atletizm yarışından çekilmiş fotoğrafta iki kadın atlet kameralara bu şekilde yansımış.
Ronaldo'nun hep ciddi yüzünü görmeye alışkınız. Fakat Portekizli yıldız aslında çok eğlenceli ve komik birisi. Şimdi izlediğiniz görüntü ise bunu kanıtlıyor. Liverpool-Chelsea maçında ilginç bir pozisyon meydana gelmiş. Yossi Benayoun'un korner bayrağında topu saklamasına sinirlenen Bosingwa rakibin poposuna tekme atmış. Fakat hakem kart bile göstermemiş. Real Madrid antrenmanında Cristiano Ronaldo takım arkadaşlarıyla şakalaşmakta. Futbolu bırakıp birbirleriyle güreşen iki futbolcu kameralara bu şekilde yansımışlar. Amerikan futbolu maçında yaşanmış komik bir görüntüyle videomuza devam ediyoruz. Sporcu rakibini takımına kazandırdığı sayıyla resmen trollemiş. NBA maçında rakibini dilini çıkararak tahrik etmeye çalışan basketbolcu pek başarılı olamamış. Ünlü futbolcu Drogba, Chelsea formasıyla çıktığı maçta kaleciye faul yapmanın çok daha ötesine geçmiş. Maskotlar asla yerlerinde durmuyorlar. Bu sefer maskot tribünde oturan gencin suratına pasta fırlatmış. Genç de kendisine kahkahalarla gülen arkadaşından intikamını onun suratına pasta fırlatarak almış. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. Saha değişimi esnasında tenisçilerden biri hakemin çorabını aşağıya indirmiş. Bu hareket sonrası hakemin tenisçiye ne tepki verdiğini bilmiyoruz. Peki siz hakemin yerinde olsaydınız ne yapardınız? Spor muhabiri olmak hiç kolay değil. İşte bunu kanıtlayan bir görüntüde sıra. Kadın muhabir ciddiyetini koruyabilmek için epey uğraşmış. Bisikletçileri trolleyen adamda sıra. Bisikletçilerin hemen yanındaki yolda havalı ve hızlı bir şekilde bisiklet kullanan adam kameraların dikkatinden kaçmamış. Takımına rahat bir sayı kazandıran Amerikan futbolcusu rakip takımı trolleyen bir sevinç yaşamış. Beyzbolcuya takım arkadaşı yok artık diyeceğiniz bir şaka yapmış. Bir türlü ne olduğunu anlayamayan sporcu daha sonra gerçeği fark etmiş. O anlardaysa yedek kulübesindeki herkes gülme krizine girmiş. Futbolda yaşanmış en komik anlardan birinde sıra. Futbolcu kendisine faul yapan rakibini sırtında taşıyarak ortaya eğlenceli görüntülerin çıkmasına sebep olmuş. Saha kenarında maçı takip eden iki hokey sporcusu birbirlerini tokatlamışlar. Peki sizce niye birbirlerine tokat atmış olabilirler?
Sayı kazanan Amerikan futbolcusu saha kenarında son gelişmeleri canlı yayına aktaran muhabire bakın neler yapmış. Şimdi ise rotamızı NBA maçına çevirmekteyiz. Basketbolcu rakip takımın maç arası taktik toplantısına gizlice sızmış. Fark edilince ise bakın herkes nasıl tepki vermiş. Futbolda kötü zemin maalesef bir takıma şans getirirken diğer takıma hüsranı yaşatabiliyor. Kötü zemin yüzünden ağlarla buluşan bu topta bir takımı sevindirirken diğer takımı çok üzmüş. Futbol maçı öncesinde tünelde bekleyen futbolcuların yanında seremoni için çocuklar var. Fakat bir çocuk yaptığı el şakasıyla futbolcuyu komik duruma düşürmüş. Federer'le Sock arasında oynanan tenis maçındayız. Heyecanlı geçen maçta Sock rakibi Federer'i aldığı sayı ve sonrasında yaptığı hareketle çok sinirlendirmiş olmalı. Ronaldo'nun ciddi görünüşünün altında eğlenceli ve şakacı biri olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde de Ronaldo takım arkadaşına el şakası yapmış.